Merhabalar sevgili Başak Burcu arkadaşlarım. Tarot mesajlarına hepiniz hoş geldiniz. Umarım herkes iyidir. Bugün haftalık açılımlarımızı yapıyoruz. yedi on üç Eylül haftasına bakacağız. Olasılıkları hep birlikte değerlendireceğiz. Bakalım sizler için enerjiler nasıl? Yükselen ve ay burcunuzu da izlemenizi tavsiye ederim arkadaşlar. En azından bir bakın bakalım tutuyor mu, oluyor mu? Ee, belki onların da size vereceği mesajlar vardır. Evet, Başak Burçları yedi on üç Eylül haftası. Evet, kartlarımızı karıştırdık. Seçelim bakalım. bir, iki, üç ve dört. Evet, buradan da seçelim. Başak Burcu'na niyet ediyorum sevgili Başaklar. Buradan da seçelim bakalım Başaklara niyetle. bir, iki, şöyle üç. Evet. Bu bakın hızla gelişecek olan olaylar ve haberler. Bu hafta başında özellikle böyle ani haberler alabilirsiniz. Ee, bu belki önceden beri beklediğiniz bir haber ya da hiç aklınızda olmayan ani haber ve iletişim ağınızın böyle hızlandığı bir zaman dilimi, sanki hareketli bir hafta olacak gibi gözüküyor siz Başak arkadaşlarım için. Ayrıca yolculuklardan da e, haber verir bize. Yani e, bu ara bir yolculuk gündemde olabilir. Özellikle bu hafta. E, belki iş seyahati, belki bir yerlere gitme söz konusu olabilir. Böyle biraz e, haftanın hızlı geçecek e, gibi gözüküyor arkadaşlar haftanız. E, dediğim gibi yolda olan haberler e, böyle az kalmış, belki e, hafta başı ulaşacak size. Ve e, telefon trafiği, belki sosyal medyada böyle yani yoğun ve hızlı bir hafta gibi gözüküyor sizler için. Güzel haberler de alıyorsunuz ayrıca, çok güzel. O bakın ve değişim ve dönüşüm kartı çıkmış ölüm kartıyla. Ee, burada e, belki bu haberlerle birlikte, bilemiyorum, hemen arkasında çıktı. Hayatınızda böyle bir takım değişikliklerin olacağı bir e, tabii bu ilahiden gelen bir değişiklik. Sizin e, iradenizle değil de e, büyük bir değişim ve dönüşüm gözüküyor bakın ölüm kartıyla hayatınızda. E, yani bir devrin bitimi bir devrin başlangıcını simgeler aslında. Hani bazen böyle hayatımızda döngüler yaşarız ya. E, belki o an yaşadığımız anda içinde bulunduğumuz durumda pek fark edemeyiz ama sonradan anlaşılır. Yani diyor ki burada yeninin gitmesi için eskisi bitecek hayatında diyor. O tabii sizin öne çıkan konunuz neyse. Herkes için tabii konu başlıkları değişebilir. Kimi için aşk, kimi için bir iş, farklı konular hayatınızda. Yani bir konuda bir bitiş yaşanacak ve bir başlangıç yaşanacak gibi gözüküyor. Değişimler var arkadaşlar hayatınızda ölüm kartıyla birlikte. Burada tabii der ki e, akışta kal, tevekkülde kal. Yani değişime direnmemekten bahseder aslında. Hayatında bir takım değişiklikler olacak ama bunlar senin hayrına olacak. Belki o anda hayrınıza olduğunuzu anlayamayabilirsiniz. Fakat daha sonrasında bu değişimler bittikten sonra e, o yeninin gelmesi için eskisinin gittiğinin farkına varacağınız ve belki de iyi ki olmuş bu hayatımdaki dönüşüm diyeceğiniz bir zaman dilimi. Dediğim gibi içinde bulunurken belki size biraz zor gelebilir, biraz anlayamayabilirsiniz ama e, hayatta zaten tek değişmeyen şey değişim ve değişimlerin de her zaman e, değişimler her zaman oluyor hayatımızda. O yüzden e, buna karşı direnme, tevekkülde kal. E, eskisinin gitmesi için, e, pardon, eskinin gitmesi için yeni gelecek der. Evet. Ve bakın bir majör kart daha. Ölüm kartı da denge kartı da majör bir karttır. E, etkileri yüksek bir karttır diğer kartlara göre. Burada değişim ve dönüşümle bakın hayatınızda sanki dengeyi kuruyorsunuz arkadaşlar. E, bu hafta biraz sizin için değişimler haftası, hızlı bir trafik var gibi hayatınızda öyle gözüküyor. Ve artık o dengeleri kurabileceğiniz bir zaman dilimi. Belki bu değişikliklerle birlikte hayatınızda. Hani belki bir iş yerinde çalışıyorsunuz, orada memnun değilsiniz ama para kazanmak için orada kalmaya çalışıyorsunuz ama bir şekilde e, o iş yerinden ayrılıyorsunuz ve belki daha iyi bir iş, iş geliyor. Çünkü değişim ve dönüşüm var demiştim. Ve artık daha iyi bir işte çalışmaya başlıyorsunuz. Hani size şer gibi gözüken bir şey hayır olarak aslında çıkabilir karşınıza ve o dengeleri sağlıyorsunuz hayatınızda. Böyle bir şey de olabilir. Ve şu ana kadar her konuyla alakalı, herkesin konusuna göre hayatınızda bir takım şeylerle alakalı dengede olmayan durumlar varsa denge kartıyla artık yoluna gireceğini söylüyor arkadaşlar.
O ya uçtasınızdır ya diptesinizdir. Bazen bazı şeyleri böyle dengede tutamazsınız. Belki ilişkilerle karşı, e, ilişkilerle alakalı bir dengeyi kuramadığınız bazıları için. Bazıları için farklı konularla olabilir. Dengeyi kurabileceğiniz bir zaman dilimi. Ve bakın arkasından da değnek kralı çıkmış. E, krallar aslında e, son noktadır arkadaşlar. Son nokta olduğu için de artık o emellerinize, o isteklerinize ulaşacağınız zamanları temsil eder. Artık hayatınızda yeni bir düzen mi kurmak istiyorsunuz? Tabii biraz da liderlik vasfınızın, o liderlik duygularınızın öne çıktığı da bir dönem aynı zamanda sevgili Başaklar. O yüzden hayatınızda değiştirmek istediğiniz bir şeyler varsa onunla alakalı böyle adım atıyorsunuz bu hafta özellikle. Neyi değiştirmek, ne yapmak istiyorsunuz hayatınızda? Yeni adımlar, yeni kararlar alabilirsiniz. Yeni değişimler olabilir ve artık o e, kararlarla birlikte e, o istediğiniz şey neyse hayatınızda ona kavuşuyorsunuz. Bir teması da e, tabii ikili ilişkilerle alakalı karşılaşmalardan söz eder. Şu anda hayatınızda biri yoksa e, ateş grubundan Koç, Aslan ya da Yay burcunda biriyle tanışmak, e, bir ilişkiye başlamak, belki e, ileriye dönük bir ilişki olabilir, evlilikle sonuçlanabilecek bir ilişki olabilir, kral kartı çıktığı için. E, güzel başlangıçlar olabilir hayatınızda aşkla alakalı. Yani dediğim gibi bunun bazıları için de kariyerle alakalı olabilir. Mesela çok istediğiniz bir iş vardır. Ee, belki kendinizin yapmak istediği bir iş vardır. Belki iş sahibi olabilirsiniz, statü atlayabilirsiniz. İş ve kariyerle alakalı da tam da böyle istediğiniz şeylerin olacağı bir zaman dilimi gibi gözüküyor sizler için. Devam edelim bakalım. Çok güzel, bakın yonca kartı çıktı. Yonca ne demektir? Şans demektir. Talih ve aynı zamanda sezgileri de e, temsil eder. Yani şu ara böyle biraz sezgilerinizle hareket etmeniz bir, gereken bir zaman dilimi ve değişimlerle, dönüşümlerle alakalı da tevekkülde ve akışta kalmanız bir, gereken bir zaman dilimi. Sezgilerinizi takip edin. E, talih sizinle, şanslar sizinle diyor bakın yonca kartı. Güzel teklifler alabilirsiniz. Burada da söylemiştim. Belki hani hayatınızda değişiklikler olacak ama bu değişikliklerin sizi iyiye götüreceğini söylüyor yonca kartı özellikle. Teklifler, güzel haberler, o istediğiniz hedefleriniz neyse onlara doğru gidişlerden bahseder yonca kartı. Çok güzel, çok şanslı bir karttır. Umarım hayatınızda tezahür eder ve bakın diğer bir kartınızda aşk kartı.
Aşk ve ilişkilerle alakalı da güzel e, durumlar var hayatınızda. Yeni başlangıçlar, yeni adımlar. Burada da hani biri olabilir demiştim. Belki bu değişim, dönüşümler e, bu yüzden oluyor. Artık hayatınızda bir takım döngüler bitiyor ve yeni döngüler başlıyor. Çok güzel. Yeni birleşmeler. E, artık böyle e, hayatınızda sevgi adına, aşk adına bir berraklık, berraklık ve daha net yolunuzu gördüğünüz, önünüzü gördüğünüz bir zaman dilimi. Belki dediğim gibi yeni bir partner olacak hayatınızda. O size belki şans getirecek. Zaten e, yonca kartı çıktığı için güzel, şanslı, e, birbirinizle denge içinde olduğunuz bir beraberlik olabilir. Güzel e, mutluluk ve birleşme kartıdır aşk kartı. Güzel enerjiler var. Son kartımızda o da çok güzel çıktı bakın. Kelebek kartı. Bu da yenilenmeyi ve özgürleşmeyi temsil eder. Belki bu eski e, durumlardan artık özgürleştiğiniz durumlar vardır hayatınızda. Onlardan özgürleşme, hayatınızda bir yenilenme gözüküyor yani. Aynı zamanda e, kazançlarınızda başarıdan bahseder. E, enerjinizin yüksek olması e, ve özellikle iş ve kariyerle alakalı başarılı bir zaman dilimi. O burada da demiştim, istediğiniz emellere doğru gittiğiniz ve bununla alakalı kelebek kartı da destekledi. Kazanç, başarı. Ee, yani e, enerjinizin de çok yüksek olduğu bir dönem. Ve mücadele ettiğiniz neyse hayatınızda onları e, yavaş yavaş böyle e, oluşturma ve hayatınızda tezahür etme durumları var arkadaşlar. Çok güzel. Ve şimdi gelelim melek kartlarına bakalım. Melek kartlarımız ne diyecek sizlere? Bakalım ne tavsiye verecekler? Genel olarak güzel değişimler, dönüşümler. Ee, iki tane majör kart çıktı. Güzel bir açılım. Evet, apaçık niyetler çıktı bakın. Şöyle göstereyim. Okuyalım. Ne istediğinden emin ol ve sarsılmaz bir inançla ona odaklan diyor bakın. Bakın burada da destekliyor. Evet, sizin niyetleriniz var, inançlarınız var ve burada da gerçekten onlara odaklanıyorsunuz. İnançlarını e, odaklan ve gerçekleşecek diyor burada meleklerimiz. Çok güzel. Ve aşk kartlarından da bakalım, seçelim. Ne diyecek aşk kartlarımız? Evet, Başak Burçları için bakalım ne diyor kartlar. Yanlış anlaşılma diyor bakın. Şöyle okuyalım bakalım. Yanlış anlaşılmalar aşkını ve ilişkini olumsuz etkiliyor. Ona gönlünü aç, aşkının enerjisini yükselt. Ona güven, güvenirsen sana sevgi verir diyor. Bir de olumlama vermiş bakın. İlişkimde çok doğru bir iletişim içindeyim. Ona güveniyorum. Aşkımız güven, güven ile sarılı. Evet, e, aşkla alakalı da biraz yanlış anlaşılma durumları belki olabilir. Onlara dikkat etmeniz gerekiyor arkadaşlar.
Evet, umarım doğru mesajlar doğru yerlere gitmiştir. İzlediğiniz için teşekkür ederim ve sizler için çok güzel bir hafta olsun arkadaşlar. Ee, videomu beğendiyseniz beğenmeyi ve abone olmayı unutmayınız. Her zaman sevgiyle kalın. Tekrar görüşmek dileğiyle.